Aydın'ın Çine ilçesinde yıllarını terzilik mesleğine adamış iki usta, Ramazan Önel ve Nail Boztaş mesleklerinin geldiği noktayı değerlendirdi. Geçmişteki hareketli günlerden bugünün sessizliğine uzanan yolculuğu anlatan ustalar hem ekonomik baskılardan hem de çırak bulunamamasından dert yandı. Çine'de uzun yıllar terzilik mesleğini sürdüren Nail Boztaş, işe başladığı günden bugüne yaşadıklarını anlattı.
Kaç yıldır? Bu 73 yıldan beri bu mesleği yapıyoruz. Çıraklık, ustalık bugüne geldik. Biraderin yanında çırak olarak başladık, ayrıldık. Burayı açtım kendi yerimi. 93'ten beri kendi başıma çalışıyorum.
Değişen bir şey var mı o yıldan bu yıla?
Değişen bir şey meslekte çırak yetişmiyor. Gel terzi yapalım dediğin zaman hayır diyor. Meslek bitme aşamasında.
Ne işler yapıyorsunuz burada? Kumaşlarla neler yapılıyor?
Önceki gibi dikme olayı yok. Taratma, hazır giyim.
Peki abi şu an işler nasıl? Maliyetler ne durumda?
Normal şu anda. Çok iyi değil, çok kötü değil. Dükkanı kira olanlar işin içinden çıkamaz, mümkün değil. Çünkü bir kira 15, vergi var, algı var, elektrik parası var. Bunlar zor duruma düşürüyor.
1972 yılında mesleğe çırak olarak başlayan Ramazan Önel, 1984'ten bu yana kendi atölyesinde çalışıyor.
1972 yılında mesleği severek girdik. 72 yılından 84 yılına kadar çıraklık kalfamızdan sonra, kalfalık bölümünden sonra mekan açtık. 84 yılından bu yana terzilik mesleğine devam ediyoruz.
Geçmişten günümüze meslekte değişen şeyler oldu mu?
Tabii ki birçok şey oldu. Eskiden mesela ısmarlama işi çok olurdu. Hatta Ramazan'a girmeden önce bayram işi alınmazdı. Aylık 30 takım, 40 takım elbise dikilir. Tabi o zamanlar çıraklar çoktu. Biz 7-8 kişi falan çalışıyorduk. Ama şu anda terzilik mesleğini zaten heves edip de yapacak insan yok. Hani mesleği meslek olarak görüp de ben bundan para kazanacağım diyen artık insanlar yok yani. Bir de aileler yok bu şekilde. Şu anda genellikle tadilat tamirat üzerine. Eskiden mesela şapkacılar vardı. Terziler dolaşırlardı mesela şapkalık kumaşınız var mı diye. Şimdi zaten terzilerde hep hazır olduğundan dolayı böyle bir kumaş veyahut da bağlara mesela bağlamak için şeyler olurdu. Bizim kumaşların kenarından çıkan kenarları almaya gelenler olurdu mesela o bağ bağlamak için. Zaten şu anda her şey hazır olduğundan öyle bir şey de yok.
Artan maliyetler karşısında terziliğin ekonomik olarak sürdürülemediğini dile getiren Önel, sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Günümüzde ben emekli olmamış olsam işin aslı bu meslek hani böyle karın doyurmaktan başka ekstra bir şey sağlayan bir durum değil. Çünkü neden? Bizim suçumuz değil bu. Bu bizim eskiden bu yana gelmiş.
Bizim terziliği hiçbir zaman için şöyle mesela insanların gözünde bir meslek olarak bir yani iş yapan kaliteli bir şey olarak gözükmemiş. Ama maalesef şu anda bu şartlarda yani bu kiralarla, bu giderlerle bir terzinin Bağkur'unu ödeyecek, vergisini ödeyecek, dükkan kirası ödeyecek, ceyran parasını ödeyecek. Vallahi vallahi çıkmaz yani. Günlük kazancın ne olur ki bu yani.
Gençlerin mesleğe yönelmemesi terzilik mesleğini tehdit ediyor. Ramazan Önel bu konuda endişesini dile getirdi.
Vallahi şu anda bu meslek 10 yıl sonra aranacak. Çünkü 10 yıl sonra artık bizler belki yok olacağız. Belki zaten işimiz olmayacak, yapacak pozisyonumuz olmayacak. Şu anda bizim Çine'mizde en genç terzimiz 54-55 yaşında. Tabii ki bu mesleğin değeri bir 10 yıl sonra anlaşılacak. Adam bir ferma değiştirecek mesela, terzi yok. Adam diyecek ki o zaman mesela tek tük varsa parası kaç para diye sormayacak. Benim işi yapar mısın diyecek.